Beş
Neden Kur'an'a göre İslam diyorsunuz? Niye bir Kur'an vurgusu var?
Eyvallah.
İnsanlar Allah'a din mi öğretiyorlar ki bizim özellikle Kur'an'a göre İslam nedir sorusunu sorma ihtiyacımız var.
E Rabbimiz e, bu soruyu e, kendisi sormuş. Yani Kur'an bize soruyor. Yani etuallimunallaha bidinikum. Siz dininizi Allah'a mı öğretiyorsunuz diyor.
Ya.
Demek ki bunu e, yapanlar varmış ve yapacaklar da varmış. Dolayısıyla bu soru Kur'an'ın sorusu. Herkes bu soruyu üstüne alınsın. Müslümanlar olarak biz üstümüze alalım. Dininizi derken aslında benim size din olarak seçtiğim şeyi demek istiyor. Benim size din olarak. Çünkü yani din olarak Allah bizim için İslam'ı seçmiş. Öyle değil mi? Efendim, elâ lillahi dinul halis. Halis din Allah'a mahsustur. Yani aynen öyle.
Eradîtü lekümül İslam'e dine, onu da size din olarak ben uygun gördüm diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu noktada demek ki insanoğlunun böyle bir zaafı var. Yani Allah'a dinini öğretmek gibi. Yani,
Allah'ın eksik bıraktığı tarafları tamamlamak gibi.
ha, ne güzel oturdu şimdi. Allah'a dinini öğretmek ne demek? Allah'a din öğretmek. Allah'a din öğrenmek, Allah'ın dininde olmayan bir şeyi getirip o dindenmiş gibi e, lanse etmektir.
Ya.
Allah'a din öğretmek budur. Açık, net. Hiç lamıcımı yok. Allah'ın dininde yok. İşte. Yani iman maddelerini Rabbimiz saymış, boş koymamış. Bakara suresinin efendim e, yüz yetmiş altıncı ayet, şey yüz yetmiş yedinci ayeti orada.
yüz yetmiş yedi. yedi.
Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayeti orada. Bakara iki yüz seksen dört iki yüz seksen beşinci ayet orada. Yani saymış Rabbimiz. Anlatabiliyor muyum? Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe iman diye. Sen getirir de bir de buna altıncı bir madde eklersen Allah'a din öğretirsin. Bu açık ve net. Yani bu kadar yaygın bir, bu kadar yaygın bir şekil alması hayret verici değil mi bunun? Nasıl bir şey ki iki yüz yıl sonra çıkmış olan böyle bir hurafe, düşünün. Yani kadercilik şeytanın dinidir. Şeytan Allah'a açıkça demişti ki
Sen beni azdırdın.
فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ.
Evet.
Sen beni azdıran sensin demişti. Adem de demişti ki ben nefsime zulmettim. Adem'le şeytanı ayıran şey bu. İkisi de günah işledi ama aynen
Biri hatayı özürle dönüştürdü, öbürü hatada ısrar etti, Allah'a fatura etti.
ısrar et. Eyvallah. Yani bir tek umde, bir tek efendim e, mesele ama görüyorsunuz bir asılsız, bir Allah'a din öğretme meselesinde bütün bir Müslümanları kim getirdiyse kündeye getirdiler. Olmaz dememek lazım, olurmuş.
Şu Kur'an önlerinde ola ola bunu nasıl yaptılar? Yani bunu nasıl yaptılarsa şu Kur'an önlerinde ola ola bugün birbirlerinin boğazına sarılıyorlar. Bugün birbirlerinin boğazına sarılmaları e, niye garip karşılanıyor ki?